Aferin kızım. Sil, sil aşkım.
Anne. Anne.
Sen de süpür. Süpür bebeğim. Aferin benim oğluma. Süpür. Ama buradaki ilk önce şu kartonları toplayacaktın. Ondan sonra süpürecektin. Oyuncağını alacaktın. Aferin benim kızıma. Sil bebeğim. Bak o el lekelerinizi silin. Ha, bak burada lekeleriniz var. Sil. Aferin, aferin. Yavaş yavaş. Bak nasıl kirlenmiş, gördün mü? Sil hadi. Bıyıklı bey, hadi süpür.
Anne.
Olmuyor değil mi? Neden biliyor musun? Az yemek yiyorsun ya. Az yemek yiyince süpüremiyorsun.
Anne.